Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir hmm, Brawl Stars videosu çekeceğiz. altı yüz kupa Dynamike yaparız arkadaşlar. beş yüz kupada Colt'um var. Onunla da biraz oynarız. Dynamike ve Colt'u yedi yüz elli yapmayı deniyorum. Bilen vardır aranızda. Şimdi hemen oynayalım. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir şekilde iki yükümüz hayırlı olsun diyelim. Hop, şimdi şöyle fake'ler falan atarak oynamayı seviyorum ben. Mesela bakın. Şuna fake denedim, olmadı. Zaten kaçtı adam. Ama buna güzel bir indiriliş yani yakışır o arkadaşa. Ee, peşime gelebilir. Yani kendi bilir. İnmek istiyorsa gelsin peşime zaten. Abi ultiyi çok kötü attım. Ama bununla uğraşmayı asla bırakmayacağım yani. Hatta gel biraz da seninle uğraşayım. Ya ilk amaç arkadaşı da şimdi. Abi beni sal ya. Yani şu Edgar'a sadece size şunu söylüyorum arkadaşlar. Dynamike Edgar'a karşı ne yapsın yani? Yapacak bir şey yok. Ee, tamam ee, bunu oynadık bir el. Hmm, bir elde Mico oynayabiliriz bence.
Whoa! Time for some wackadoodle.
sekiz yüz on yedi kupa biraz düştüm evet. Yapacak bir şey yok. Düşüyorum arkadaşlar. Zaten başka bir şey yapmıyorum. Düşüyorum. Hesapta kupa kasmaya da başlayabilirim yakın zamanda. Çünkü kulübe gelenlerin kupasını arttırdık. Benim de kupam fazla olsun yani. otuz beş binden sonra kasmayı bırakırım büyük ihtimalle. Çünkü kulübün sınırı otuz beş bin olacak. Max yani yapabileceğimiz sınır. Ondan dolayı otuz beş binden sonrası gerek yok.
Countdown to chaos.
Hızlı bir şekilde şuraları kasalım hemen. Tamamdır. Emoji falan aldım kendime. Bu Star Hediye'den çıktı, gizemli Star Hediye'den. Bunu ben aldım. Şu ikisi vardı zaten. Şimdi bak mesela şuna şöyle yapıyorum. Arkadaşlık.
Can I kick it?
Benim de hiper... Bak vurma ama öyle. Benim de hiper şarjım var. Ben de ulti kasmak istiyorum yani.
Easy, fella.
Şöyle hemen biz bir kaçış protokolüne geçelim. Bizi indirebilirler her an. İki vuruşluk ulti doldurduk. Kalan üç vuruşu doldurmayı deneyeceğiz. Şimdi abi sana şöyle yapsam. Sonra kaçsam. Aa bak ulti kastırıyor işte. Bana böyle kişiler lazım. Bak beni satabilir. Ondan dolayı vur kaç. Vur kaç. Sen de bana vur istersen ama senin hiper şarjının dolması çok muhtemel bir şey değil.
Back on the grind.
Şöyle abi. Şunları şöyle. Tamam ultiyi de kastığımıza reis ama yok öyle bir şey yok.
Oh, back off.
Arkadaşız tamam ama. O zaman ben de hiper şarj kasayım senden yani. Senin hiper şarjın bir de kendi kendine doluyor. Ben kasmak zorundayım. Hiper şarj kasıyorum. Bir şey yapmadığımı gayet anlıyorsunuzdur yani. Sık bir tane kaçayım hemen. Sıksana.
Hey, hey, hey!
İşte bunu, bunu bekliyorum.
Easy, fella! Yeah, go ahead, just keep laughing.
Abi yok. Abi işte oyunda güvenmedim diye bu adam beni indirdi. Ve bu adamla inşallah sonradan da karşılaşırız. Çok güzel bir şekilde indireceğim onu yani, emin olabilir. Buna. Ben indikten sonra direkt arkadaşlar yargıyı dağıttılar orada, gördünüz zaten. Ben indim, oyun açıldı böyle. Birden herkes birbirine sıkmaya falan başladı. Bu saatten sonra arkadaşlık falan yok. Direkt herkese dalıyorum. Kupa düşersem de düşeyim, umurumda bile değil. Şimdi mesela burada bir search var. O search'i kesebileceğimi biliyorum. Ondan dolayı direkt bir ona dalalım ilk başta.
Hello, my good fellas!
Şimdi abi o bekliyor. Anladı bizim ona ne yapacağımızı. Bekle sen bekle. Ben seni indireceğim, emin ol yani. Search'lerden bıktım artık. Gerçekten bıktım artık search'lerden. Diğerini vuramam artık, hadi hızlı ol. Güzel. Nerf mü gelmiş Miko'ya ya? Arkadaşlık gelir diye bekliyordum ama gelmedi. Direkt abi hiç kimseye ulti kastırma gibi bir derdim yok şu an. Yani amacım kastırmamak. Ee, bunu da sanmıyorlar ama. Neyse şu an kupa kaybetmiyoruz galiba. Evet şu an kupa kazanıyoruz.
Ain't no monkeying around over here!
Kaçıyorum direkt.
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Bak arkadaşın çok iyi bir arkadaşmış ama gerçekten sana sadık bir arkadaş.
Hey, hey, hey! Easy, fella!
Ben onu satmadım, gördünüz orada.
Louder, mister. I'm recording your scream.
Amacım ulti kasmaktı. Direkt bana sıkmaya başladı. Orada yapacağım bir şey yok yani. C R Emre'yi de indiririz. Ulti kasmak olay zaten.
Oh!
Direkt kaç abi kaç. Bas ultiyi. Tamam. Şimdi hadi yani yapacak bir şey yok. O kadar arkadaşlık falan dedin ama arkadaşlık falan değil yani. İndireceğim seni.
Hop, güzel bir şekilde indirdik. Dislike'ımı da basarım. Basarım. Türk olduğu için bastım zaten dislike'ı. Yoksa basmazdım Türkler. Abi efsanevi sarı diyesi videoda e, aksesuar yıldız gücü verecek. Öyle bir şey verecek. Basıyorum. Yıldız gücü verdi. Abi ben bunun yıldız gücünü niye açtım? Benim amacım neydi bunun yıldız gücünü açarken ya? Ya ama güzel olanı vermiş yani. İşimize yarar oynarken. Yani efsanevi star hediyesi videoda çıkardık. Boş bir şey verdi. Ama çıkardık en azından yani, öyle söyleyeyim. on üç bin sekiz yüz kırk sekiz e, Mico oynamak yerine şu an karakteri değiştirmek istiyorum. Mesela hmm, dört yüz altmış yok ya, Leon değil de. Farklı bir şeyler istiyorum şu an, oynamak iste-, istiyorum ama benimkilerin yükü yok ya, yani gücü yok. Hmm, şey yapalım arkadaşlar. Edgar'da hiper şarj açalım. <laughs> Para yetmiyor ki ya. Hiçbir şeye para yetmiyor arkadaşlar gerçek manada. sekiz yüz elli sekiz yapmıştım Cordelius'u. Ya şu an Mico oynamaya devam ya. sekiz yüz elli yapabilecekmişim gibime geldi şu an. Şu maçtan sonra da çıkarım Mico'dan. Bir elde Colt gireriz ve videonun sonuna geliriz. Geçen maç ama gerçekten güzel oynadım. Yani o Surge bayağı işime yaradı ulti kasma konusunda.
Testing one, two, three.
Reis direkt ulti kasmana izin vermemek için yaptım onu. Kusura bakma, kasarsan kesersin zaten. Bak yardım edip de gitti. Ya adam işte. Ya biraz daha vursaydın keşke ya. Normalde de zaten dört vuruşta alabiliyorum. Hmm, şu kenar bayağı değişik. FaZe Rezi denen adam iyi oynuyor benziyor. Yani kestiği karakterden diyorum. O Jerry gitti. Tamam reis lan, kesin kankasın ya, kesin. Ha ben de seninle arkadaşım zaten ama sana güvenmediğimi de açıklarım yani. Mafya reis bizi salsan. Bak arkadaştık seninle ama. Bu yaptığın hiç hoş olmadı ya.
Monkeying around over here. All right, that's it. Enough monkeying around.
Reis beni niye sattın?
Yeah.
Abi inşallah inmem.
I think there's some monkey business going on around here.
Ondan alacak bir intikamım var çünkü. Abi ya ben orada yani arkadaşlık yaptım gayet belli. Adama dalmadığım da gayet belli. Adamı kesebilecek güçlü olduğum da gayet belli. Ama ben adama dostluk diyorum. Arkadaşlık diyorum. Ama adam gelip beni satıyor. Artık satılmaktan bıktım arkadaşlar. Yani videoda da görüyorsunuz beni. Yani yakında
Countdown to chaos.
takım yapmayı bırakacağım gibi gözüküyor bu gidişle.
Oh, easy, knucklehead.
Ya tamam kanka, sen kesin arkadaşsın zaten. Tamam, kafamız rahat en azından. Abi yok. Kaç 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 kaç. Abi arkadaşlığa yani kötü bir tepki vermeni beklemiyordum gerçekten. Yükümü de çaldın yani. Daha na bir şey yapamazsın herhalde bana da. Bir de indirir arkadaşlar, tam olur. Adam bana yapabileceği her şeyi yapmış olur.
Vallahi yaklaşırsan çok iyi olur be. Arkadaşlık yani güzel olur seninle. Şimdi şöyle bir kaçış yaptık. Buradan bir tane şey geliyor diyelim.
Telling you, I'm always the one sorting
Abi amacın neydi ya? Amacın neydi ya? Edgar. Edgar. Hayatımda gördüğüm en iyi adamsın.
Back on the grind.
Sen gerçekten yani bilmiyorum ya. Çok iyi bir şey yaptı. Bizi kurtardı. Tamam reis, geleceğim. Şimdi şuna gidiyoruz.
Hey, hey, hey! Easy, fella!
Reis beni sal Edgar reis. Onu kes ama onu kes. O hak ettiğim mi? Gel gel gel. Biz seninle arkadaşız bak. Ben seni satmadım satabileceğim yerde. Sen de beni satmazsın artık. Ş- böyle e, oynarız işte beraber. Ama Edgar'a hala güvenmiyorum. Onu söyleyebilirim yani.
Back off!
Bak beni kesmeyi denedi bak ya bak. Tamam kanka arkadaşı tamam. İnandım ben sana şu an. Ya gitti kesti be. Adam be adam. Şimdi beni de kesmeyi deneyecek ama kaçacağım tabii ki.
That's it. Enough monkeying around.
Yani kaçabildiğim kadar.
Yeah.
Reis ama arkadaştık.
What am I, a joke to you? I'm a chimp.
Yok dislike atarsa gerçekten
I jump around on a monkey bars. Yeah.
en azından adam gibi indirdi beni.
Testing one, two, three.
Ee, sağ şuna as yazalım.
Testing.
E, kupasına bakalım, ona göre atalım.
Kaboom, Mike!
Kalabilir kulüpte. on üç bin sekiz yüz elli iki. Güzel arkadaşlar. Bayağı kişi geliyor kulübe gerçekten. Kulüp gelişiyor. Dağılmıştı bazı ismi gereksiz vatandaşlar sayesinde. Hmm. Ee, şey beş yüz, beş yüz bin kupa falan olmuştu.
Hello, my good fellas.
Ama geri topladık onu. Problem yok yani. O benim.
Oh, easy, knucklehead.
Hop. Direkt benimki dolacağı, onunki dolmayacağı için.
Yeah, got your guts on tape.
Onu direkt indirdim. Bayağı üç ya da dört vuruşluk ultimi doldurdu. Çok işime yaradı yani. Ya o Türktü. Yani videolarımı izliyorsan teşekkür ederim. Kusura bakma. Yani gerçekten e, ona ihtiyacım vardı. Yani videolarımı izliyorsan kusura bakma. Bu videoyu izliyorsan ekstra ekstra kusura bakma. Abi biraz ayıp ettik galiba. Çünkü Türktü o.
Ain't no monkeying around over here.
Neyse tamam. Ama Türkler gerçekten çok şey oynuyor ya. Yani nasıl söyleyeyim size arkadaşlar. Bayağı şey oynuyorsunuz. Ben kendi kendimi de içine katıyorum.
Ain't no monkeying around over here.
Bayağı şey oynuyoruz yani. Ee, şey toksik yani, başka bir şey açıklaması olamaz bunun.
Öyle oynuyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ben böyle oynadığımdan memnunum. Adam indirmek daha rahat oluyor. Ama bu biraz fazla şey. Acımasızca mı desem, öyle bir şey işte. Saklanıyorum abi, beni keser bu. Net keser bu arada.
Ain't no monkeying around over here.
Dört kişiyiz. Dördüncü olsam bile okey şu an. Ee, sadece saklanmak şu an yapacağım şey. İnersem de hiç problem yok benim açımdan. Ee, bak yaklaşamıyor benim sayemde ya. Reis gel. Tamam arkadaşız her zaman. Benim hiçbirini sattım gördünüz mü arkadaşlar? Videolardan diyorum. Çok iyi, çok iyisin sen ya. Sen çok iyisin.
Ain't no monkeying around over here.
Biraz saklanma şov yani. Ultisi dolu değildir belki ya. Atıyorum bak. Doluymuş ya.
Ain't no monkeying around over here.
Bu bizi üzdü. Abi ultisini atamadı. Enayi ya. Enayi.
Knucklehead.
Gerçekten güzel bir şekilde şu an çok iyi gidiyoruz. Buradan sonrası video dışı arkadaşlar. sekiz yüz otuz altı kupa yaptık Mico'muzu.
Yeah, this is just a side gig.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. sekiz yüz otuz altı kupa Mico. E, çok iyi işte arkadaşlar yani. Başka bir şey söylemeyeyim. Evet. E, bir elde dediğim gibi, size söylediğim gibi Colt'la oynayalım. Ve videomuzun sonuna gelelim. Hem de bir star hediyesi daha açarız. Belki güzel bir şey çıkar. E, dur videonun başlığı efsane bir star hediyesi ve e, biraz kupa kasmaca gibi bir şey olsun. Şu an videonun başlığını düşünüyorum. Yani Mico Custom da olabilir çünkü çok fazla başlığı var. Dynamike Mico, Colt Custom falan. Güzel oynadık ama gerçekten sonların adamı olduk bu videoda. Hiç acıyasım yok hiç kimseye. Şu an abi Leon'u bir keselim. Adı Leon'du galiba değil mi? Çok iyi, çok iyi. Oynamayı bilmiyor. Şu an bot taklidi yapıyorum. Şimdi dur, Mahir'i kessek mi? Ariel'i net kesiyorum bu arada şuraya gelirse. Net kesiyorum çünkü nedeni biliyorsunuz, varlığı gereksiz bir ülkeden insan. Tamamdır. Geliyor abi, geliyor. Bu Ariel'e inemem gerçekten. Yani Ariel'i indirmek tek amacım şu an o. Abi hadi Ariel'i indir. Abi Ariel'i indiremedim ya. Gerçekten utanıyorum kendimden şu an. Abi ya Ariel'i keşke indirseydim çünkü siz de nedenini biliyorsunuzdur. Baya böyle varlığı bir gereksiz ülkeden bir insandı. Kusura bakmayın arkadaşlar sondan dolayı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.